Sakin ve sessiz bir ortamda rahatça otur veya uzan. Tüm düşüncelerini bırakıp sadece kendine odaklan. Derin derin birkaç nefes al. Aldığın her nefesi tek yaşam kaynağımız olan Yaradan'ın alanından aldığını ve o nefesi içine çektiğini hisset. Nefesini verirken alanındaki tüm negatif enerji ve olumsuz düşünceleri bedeninden çıkan gri bir duman gibi imgele. Nefes alıp verdikçe zihnin alfa frekansına uyumlanacak. Bu frekanstayken hayal ettiklerini bilinçaltına kabul ettirebilmen çok kolaylaşacak. Şimdi bilincinle yükselmeye başla. Yükseğe, daha yükseğe çık. Tam 7 tane beyaz, ışıklı ve nurlu alandan geç. Yüksel. Tamamen ışığın içindesin şimdi. Burada zaman yok, mekan yok, hiçlik var, boşluk var, hislerin ve sadece sen varsın. Burası varlık ve yokluk aleminin iç içe geçtiği bir boyut. Şimdi biraz daha yüksel. Biraz daha ve karşında 2 tane ağaç olduğunu gör. Baktığında karşında sağdaki ağaç varlık ağacın, soldaki ağaç yokluk ağacın. Şimdi bu ağaçlara dikkatle bak. Varlık ağacındaki her bir meyve senin şükür defterine yazdığın tüm şükürlerini temsil ediyor. Bak bakalım ne kadar meyve var ağaçta. Bu meyveleri istediğin herhangi bir meyve olarak görebilirsin. Varlık ağacındaki meyvelerini iyice gör. Eğer ağacında meyve az ise yeni tomurcuk veren çiçekleri gör. Ve hepsinin meyveye dönüştüğünü gör. Bu arada yokluk ağacına bak. Yokluk ağacının dallarında her bir yokluğunu temsil eden kilitler göreceksin. Bak bakalım yokluk ağacında ne kadar kilit asılı. Bunları gör ve hiçbir şey yapma. Şimdi tekrar varlık ağacına dön. Ağacındaki çiçeklerin her birinin yeni varlıkların olarak meyveye döndüğünü izle.
Şükür defterine yazdıklarını hatırla. Ve omzunda asılı altın sırmalı heybene varlık ağacından şükrünü yaptığın her bir şeyin bir meyve olarak doldurduğunu gör. Sağlığın, paran, ailen, nefes alabilmen, işin, evin, inancın, duaların, başarıların, sevilmen, sevmen, değer görmen. Her türlü maddi zenginliğin ve manevi zenginliğin burada. Şimdi sana birkaç dakika süre vereceğim. Tüm meyveleri isimlerini sayarak şükür defterine yazdığın gibi topla ve heybeni doldur. Sen heybeni doldurdukça, şükürlerine şükür ekledikçe varlık heyben dolarken şimdi yokluk ağacına bak ve gör ki ağaçta tek bir kilit bile kalmamış. Sen varlıklarının kıymetini anladıkça yokluk zannettiklerin zaten yokmuş. Şimdi heybeni al omzuna, tak ve benimle birlikte ayeti tekrar et. Bismillahirrahmanirrahim. Yeryüzünde yürüyen her canlının rızkı yalnızca Allah'ın üzerinedir. Allah o canlının durduğu yeri ve sonunda bırakılacağı mekanı bilir. Bunların hepsi açık bir kitapta, levh-i mahfuzdadır. Ayetin, şükürlerinin, varlıklarının enerjisinin bembeyaz bir nur gibi bütün bedenini kapladığını gör. Bedenin bembeyaz bir nurla kaplandı. Şimdi tekrar dünya boyutuna dönme vakti. 7 tane beyaz, ışıklı, nurlu alandan aşağı doğru indiğini gör. Ve evine gel. Kendini evinde gör. Altın sırmalı heybeni aç. İçindekileri bolluk ve bereketimizin alanı olan mutfağının tezgahına boşalt.
Heybenin tamamen boşaldığından emin ol ve mutfağından yayılan bembeyaz bolluk bereket enerjisinin ışık gibi, nur gibi bütün evini, oradan bütün mahalleni, bütün şehrini, ülkeni ve dünyayı kapladığını gör. Bir süre bu akışı izle ve artık bolluk, bereket ve zenginlik enerjisine rezone olmuş şekilde gözlerini yavaşça aç. Şifa oldu.